Dün de bahsettik, yani bu plan ilk ortaya çıktığında da bahsettik. Planın ilk aşaması deniliyor ve bu ilk aşamada dedik ya bir çekilme öngörülmüştü. O çekilmenin ardından da 72 saat içerisinde rehinelerin, mahkumların takasının işlemi yapılacak. Yani bu yapılacak. Tamam. Peki ama şimdi baktığınız zaman hadi o çekilmeyi de yaptınız diyelim. Mevcut durum nedir onu da bir iletelim. Çünkü bu şimdi bir ilk aşama. Bu ilk aşamaya göre işte bilemiyoruz ki. Şimdi İsrail'e güvenilir mi sorusu o yüzden önemli. Yarın öbür gün bir şey diyecek. Ya Hamas belki bir cümle kuracak. Diyecek ki uygun olmayan bir şey kendisine göre belirleyecek ve orada bir şerhini düşecek. Ondan sonra İsrail diyecek ki hayır ben buna yokum vesaire. Ya sonrasında ne olacağını bilemiyoruz. Biz o kadar kırılgan bir süreç ki ve şu bir gerçek, yapılmış olan herhangi bir anlaşma, herhangi bir ateşkes burada soykırım yapıldığı gerçeğini değiştirmiyor. Netanyahu'nun bir soykırımcı olduğunu değiştirmiyor. Ama bakın öyle bir noktaya doğru gidiliyor ki hep söyledik başta da, yani bu Gazze 20 noktalık 20 maddelik planına baktığınızda dedi ki orada şu var, yani yeniden Netanyahu'nun o siyaset sahnesinde var olması, bunun sağlanması, bir aktör olarak, bir diyalog kurulacak biri olarak görünmeye başlanması hali. Çok tehlikeli. Yani o anlamda unutulmaması gerekiyor 2 senedir bu insanlara çektirilen eziyet. Bir de şunu söyleyelim. Dedik ya hem yani hükümetin içerisinde yer alan, şimdiki bu savaş kabinesi içerisinde yer alan bazı kişiler de tepki gösteriyorlar. Ama genel anlamda muhalefet bunu sağlıklı bulmuyor. Yani İsrail'in lehine olan bir şey olarak görmüyorlar. Bir de öyle bir okuma var. Netanyahu için şöyle bir yanı var. Hani bir kazanım kısmı varsa mesela kara harekatı yapmasaydım, daha da ileri gitmeseydim, bakın o zaman bu anlaşma olmayacaktı, Hamas bu anlaşmaya yaklaşmayacaktı diyor mesela. O da oradan bir kazanım, iç politik kazanım elde etmeye çalışıyor. Böyle. Peki mevcut durum ne? El Cezire'nin bir haritası epey bugün de sosyal medyada dolaşıyordu efendim. Şöyle ki İsrail'in çekilmesi, yani şu sarı alana kadar çekilmesi. Bakalım ilk aşamada, ilk safhada diyor Gazze ateşkes planına baktığımızda İsrail'in işte güçlerini, birliklerini bu kabul edilmiş olan yeşil hatta doğru çekmiş olması gerektiğini söylüyor. Nitekim İşte CENTCOM'dan gelen bilgiyi paylaştı Steve Witkoff, Orta Doğu temsilcisi Amerika'nın, dedi ki çekilme bitti. Şimdi rehine takas kısmına geçilecek diye ifade ediyor. Ama buraya baktığınız zaman sevgili izleyiciler genelinde şunu ifade ediyor El Cezire'de. Yani zaten Gazze şeridinin %58'ini kontrol altında tutuyor şu anda. Bu çekilmenin ardından Gazze'nin en önemli yerleri, bakın mesela neresi? Neresi? Mesela Kuzey Gazze'deki şu kısım, Gazze şehri denilen merkez bölge, Deir el Belah kısmı, Han Yunus kısmı, buraları hep konuşuyoruz aynı zamanda, Refah. Yani buraları hala bir biçimde kontrol altında tutmakta ve ikinci aşamaya kadar bu kontrol devam ediyor. İkinci aşamada bir yol kazası, bir şey, bir sorun çıktığı zaman ne olacak? %58 şu an kontrol altında, bırakmış değil, aşama aşama gidiyor.
Hamas'tan daha çok şey isteniyor belki de o anlamda, silah bıraksın tamamen yok olsun vesaire durumu. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Hani hep paylaştığımız şey işte bu sarı çizginin hattın olduğu nokta. İşte sonraki çekilme kısmı bu kırmızı hat olarak belirlenmiş ama bir yer daha var. Bakın. Üçüncü safha olarak ifade ediliyor. Ne var burada? Tam o sınırda ne var? Bir tampon bölge var. Böyle taralı bir şekilde gösterilmiş. Bu tampon bölge ne demek? Bakın tampon bölge biraz içeri doğru girmiş. Yani aslında Gazze şeridinin toprakları küçültülüyor, farkında mısınız? Yani %58 şu anda kontrolü altında zaten ama diyelim ki son aşamaya kadar gelindi, orada da bir buffer zone, bir tampon bölge kuruluyor ve o tampon bölge de aslında Gazze şeridinin toprağını küçültüyor. Yani İsrail tarafına doğru gitmiyor, bu tarafa doğru gidiyor yani Gazze'ye doğru. Durum ortada efendim. Onu da çok konuşuluyordu bugün, bir paylaşalım istedik yani Gazze'deki durum. Ne beklenebilir, ne olabilir bundan sonra diye, anlaşmanın maddeleri neler içeriyor onları da birazdan bir bakarız elbette.